Fatihler buradan kaçmak için bir helikopter ayarlamışlar. Hazırda bekletiyorlarmış.
İstikamet belli mi?
Yok abi, bilmiyoruz.
Bunlar Fuat'ı Ankara'ya götürecekler ve hizmetin sırrını ifşa edecekler. Onun için bu helikopter asla buradan Ankara'ya gitmeyecek.
İş tamamdır abi. Helikopter havalandıktan 15 dakika sonra bizim mekanizma devreye girecek.
Tekin!
Dayı. Hoş geldiniz dayı.
Hoş bulduk. Helikopter hazır mı?
Her zaman hazır dayı. Taş gibi bekliyor emrinize amade.
Sağ ol.
Sen sağ ol dayı. Az mı iyiliğini gördük. Ne demek?
Tam Koca Dağlar mevkinde düşecek değil mi?
Aynen öyle.
Bölgedeki tim?
Onlar da hazır. Zaten olay yerine en erken intikal edecek olan tim bizimkiler.
Arama kurtarma ekiplerine bizim rütbelerde yanlış koordinatları verdim mi bu iş tamamdır.
Bizim ekip Koca Dağlar'da kaymakamı kuş gibi avlayıp geri dönecek.
Soğuk namlular elimizde, yürüyorken dağlara, şehitlerden selam geldi. Savaşan tüm sahalara.
Dayı, ne oluyor? Kaptan ne oluyor kaptan? Dayı ne oluyor dayı? Kaptan nedir durum?
Kuyruk pervanesi devre dışı kalmış. Dışarıdan müdahale var. Koca Dağlar mevkiindeyiz. Duyuyor musunuz? Bir kaza kırım ihtimali var. Yardım lazım. Duyuyor musunuz? Koca Dağlar mevkii. Telsiz ölmüş.
Dayı ne oluyor kaptan? Kesin bizimkilerin işi bu. Tuzak bu. Öldürecekler dayı. Bizi öldürecekler.
Fuat sus!
Helikopteri dengede tutamıyorum. Bütün mekanizma kilitlenmiş.
Aa, öleceğiz.
Düşeceğiz.
Aa, ölmek istemiyorum.
Fuat sus!
Ölmek istemiyorum. Öleceğiz.
Sus Fuat sus!
Dayı! Hakkını helal et. Helal olsun koç yiğit. Helal olsun. Benim de helal olsun dayı. Helal olsun Viran Kaya. Helal olsun sana. Vatana helal olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu.
Tamamdır. Yürüyün.
Dayan, dayan, aslan, aslan. Fatih, sen de badireler atlattı. Yardım çağıracağım.
112'ye acil çağrı gelmiş. Ama ekip şefi bizden.
Sakın. Bak söyle onlara. Hiç böyle bir arama falan gelmedi. Kaymakamla Fuat'ın işi bugün orada bitecek.
Beyefendi, sinyalden yerinizi tespit etmeye çalışacağız ama uzun sürer. Tahmini olarak bir şey söyleyebilir misiniz?
Viran Kaya'dan Ankara hareket.
Bölgeyi tanımlayabilir misiniz biraz?
Koca Dağlar. Mevki.
Tekrar eder misiniz? Alo.
Alo.
Alo, sesiniz gitti.
Yardım.
Alo, alo.
Alo. Ah Fatih. Fani dünyanın sonuna geldik galiba. Yüce Allah izin verirse şehit olacağız. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.